Arkadaşlar merhaba. Şimdi arkadaşlar e, twinstar yapacağız. Yani ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, akvaryumda e, yosunlanmayı durdurduğu söyleniyor. Tam olarak ben de bilmiyorum. Hani durdurup durdurmadığını bilmiyorum ama öyle bir cihaz bu yani, anlayacağınız. Neyse, bu iki tane çay süzgecini alıyoruz. Bu süzgecin şeylerini kesiyoruz. Bu süzgeç olan yerini kesiyoruz. Teli olan yerini. İkisini de keseceğiz. Falçatayla deldim. Makasla daha güzel kesiliyor. Ha, şöyle düzeltelim bunları. Hmm. Bu da bu su borularına falan yapıştırdığımız, hani su borularına falan ağzına sardığımız banttan bunu boşaltıyoruz. Onun kabıyla yapacağız. Ha, siz isterseniz başka şeyle de yapabilirsiniz. Yani birbirine temas ettirmeyin yeter. <clears throat> Ha, boşaltıyorum. Şimdi bu içine giren kısımdan ona göre keseceğiz bunu. Yani şeyden düşmesin diye, çerçevesinden düşmesin diye. Bu içindeki şeye göre keseceğiz etrafını. Bunun için arkadaşlar laptop e, şarj aleti var. Onunla çalıştıracağız bunu. on dokuz voltluk laptop şarj aletiyle yapacağız. Tam buraya içine göre bunu kesmemiz gerekiyor yüz yuvarlak. Diğerini de aynı şekilde keseceğiz. Tam içine göre oturdu.
Evet, ikincisini de kestik. Hmm, bu da oturuyor. Şimdi bunun bir tarafını keseceğiz içine çerçeve yapmak için, birbirine değmesin diye arkadaşlar. Bunun bir parçasını içine koyacağız onun. Burada dikkat edin, elinizi kesmeyin arkadaşlar buradan yaparken. Burada çok dikkatli olmanız lazım. Yani kayıp elinizi kesebilir. Bu şekilde kestik bunu. Tabii incelteceğiz bunu, bu çerçeveyi incelteceğiz. Bir ölçelim içini bakalım nasıl oldu. Ha, evet bak oturdu. Falçatayla olmuyor, makasla yapacağız. Aşırı derecede inceltmeye gerek yok. Yani şöyle biraz incelteceğiz. Yalnız birbirine değmemesi gerektiği için onu araya koyacağız. Bu iki telin arasına koyulması gerekiyor. Evet. Şimdi kablonun ucuna e, bu iki tanesini, bir tanesini bir kablonun ucuna, diğerini bir kablonun ucuna bağlayacağız.
Biraz zor oluyor bu. Şimdi bu, bunun çerçevenin kenarına bir delik deleceğiz. Buraya şey takacağız. E, vantuz takacağız yani cama yapışması için. Neyse biz bunu yerleştirelim bir. Normalde kenardan delik açıp kabloyu oradan şey yapacaktık yani sokacaktık ama tabii unuttuk, şimdi tekrar bozmak istemiyorum. Yanından kesip içine evet. O şekilde zaten silikonla yapıştıracağız. Teli koyduk, üstüne de o çerçeveyi koyduk arkadaşlar. Bakın silikonla yapıştıralım şimdi. Silikonla komple etrafına silikonla yapıştırıyoruz. Bu ek yerinden de arkadaşlar birbirine temas etmemesi gerekiyor. Temas ederse çalışmıyor. Kesinlikle çalışmaz yani. Şimdi diğerini onun üstüne, o kestiğimiz diğer parçayı da bunun en sona üstüne bastıracağız. Ama tabii şöyle kenarına silikona bastıralım. Çünkü silikon kızgın olduğu için elimizi süremiyoruz.
Evet. Elimizi yakmayalım. Evet, bunu da yine üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Şimdi sıcak olduğu için silikon daha yapışmadı. Şöyle etrafına tekrar üstten bir silikonla. Evet. Her tarafına da silikonu dolduralım. Yani dolduralım derken böyle bırakmayacak şekilde yapıştıralım burayı. Bayağı sıcak, insan eline yapışıyor ya. Ama bitti, az kaldı. <laughs> Evet, şimdi bastıralım biraz yapışsın. Tabii bu daha güzel olabilir. Biz şey olsun diye yani demo olarak bir tane yapalım. Güzel olursa daha sonra daha güzelini yaparız. İlla ki yuvarlak olmasına da gerek yok. Bunu kare şeklinde de yapabilirsiniz. Bu vantusu da buraya yapıştırıyoruz. Cama yapıştıracağız çünkü akvaryumun içine cama yapıştıracağız. Şimdi de donmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Böyle donsun. Evet, taktık. Bakalım nasıl çalışacak. Of of of. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor aletimiz. Tabii e, ileriki günlerde içindeki yosun ya, yosunu durduracak mı durdurmayacak mı bilmiyoruz. Artık deniyoruz. Ama durdurmasa tabii bu nano tek- teknolojiyi yapmazlardı. Tabii deneyeceğiz yani. Ben uzun süreli çalıştırmıyorum. Az az çalıştıracağım. Size de öyle tavsiye ederim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.